Gel Pamuk. Melo. Hadi konuş bakalım birazcık. Annem. Annem. Aşkım. Baba. Çocukluk aşkımsın. Sen ilk göz ağrımsın. Papağanlarınızı arkadaşlar ee, kesinlikle ya kesinlikle demeyelim, hani yanlış olmasın. Yani bunun yanlışlık payı da muhakkak vardır. E, papağanlarınıza kaset dinlettirmeyin. Hani bazıları kasede ses kaydediyor. İşte sabah işe giderken adam diyor ki açtım diyor abi. Aşkım, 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 aşkım. Akşam geldiğimde kapatıyorum diyor ama papağanım hala bir şey öğrenmedi diyor. Ya böyle bir şey yok. Yani bir hayvana sabahtan akşama kadar aşkım, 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 aşkım dinletirseniz o hayvan bence sinirleri bozulur, psikolojisi de bozulur. Yani papağanlar bir iki kelime öğrenene kadar kendi haline bırakılmalı. Yani evde ortamdan muhakkak sesler duyacaktır. O duyduğu seslerden birkaçını çıkarttıktan sonra eğitime başlayın. Yani bu daha mantıklı oluyor. Hani çocuk yeni doğuyor. Düşünsenize yedi yirmi dört tepesinde geziyorsunuz. Baba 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 baba. Çocuk aklı başına geldiğinde ulan senin babanın da senin de der yani en sonunda. Melo şu anda gırtlak çalışması yapıyor. Melo. Ben Melo'ya şunu öğretiyorum. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Bebeğim, uyu, uyu hadi. Oy, oy, oy. Oy, oy, oy. Ah, ah, ah. Çok acıdı Melo, çok, çok. Sen artık büyük bir papağan oldun. Isırınca acıtıyorsun ama aşkım. Sen artık bebek değilsin. Kocaman papağan oldun artık bebeğim. Kocaman oldun. Bak ısır. Bak of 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 o kadar acıdı ki Melo. Bu da demek oluyor ki sen büyümüşsün aşkım. Evet. Büyük papağanlar gibi artık acıtabiliyorsun. Hadi ısır. Isır. Pamuk gitti. Hadi ısır. Isır. Of çok acıyor Melo. Çok büyümüşsün aşkım.
Annem, babam, aşkım. Oy, oy. Başakşehir Fenerbahçe eledi diye mesaj geldi. Fenerbahçe elendi mi? Hayırlısı. Ah, ah, ah. Oo, oo, oo. O kadar acıdı ki Melo, o kadar acıdı ki babam. Kanadı bile. Sen artık kocaman heybetli bir papağan oldun. O çocukluk papağan gitti. Yerine kocaman bir papağan geldi aşkım. Sen çok büyüdün Melo. Artık sen uçuyorsun, konuşuyorsun, kendi yemeğini yiyorsun. Yuşa abini tanıyorsun, Pamuk ablanı tanıyorsun, Yağmur ablanı tanıyorsun, beni tanıyorsun. Melo, hatırlıyor musun? İlk geldiğin gün o kadar hastaydın ki babacığım. Biz çok üzülmüştük. Dualar etmiştik iyileş diye. Sonra Allah seni iyileştirdi. Allah sana şifa verdi. Sonra iyileştin. Sen çok güzel yeşil bir papağan oldun. Sonra da ağlamayı öğrendin. Oy çok acıdı Melo, çok çok. Isırma. Isırma aşkım. Oy oy oy. Uykusu geldi. Ay Melo Melo çok acıtıyor ya bu papağan ya. Of. Çok büyüdü bu artık ya. Aşkım. Bebeğim. Arkadaşlar papağanınızla o kadar samimi bir bağ kurun ki yani hani görenler size deli desin, o derece bir bağ kurun. Çünkü papağanlar yeryüzünün ee, o kadar hisli hayvanları ki belki ilk beşe girerler diyeyim yani. O kadar hisleri böyle kuvvetli hayvanlar ki. Oy bebeğime, oy. Onu bir bebek gibi sevin ya, bir çocuk gibi sevin yani. Papağana, kuşlarınıza, kedinize, köpeğinize kesinlikle e, yanlış bir şey yaptığında kesinlikle hani bağırmayın, ceza vermeyin. E, bunların eğitimi e, şefkatten geçiyor. O aranızdaki kurduğunuz iletişim bağı var ya, oradan geçiyor.
Yani ne diyeyim, yani çok iyi iletişim kurmanız gerekiyor. Artık ikinci <laughs> frekansta frekansa geçip yani onunla konuşmanız gerekiyor. O sizinle konuşmasa bile sizin söylediklerinizi emin olun ki anlıyor. Bir papağan üç yaşındaki bir çocuğun I Q'süne sahip. Yani o kadar akıllı bir hayvan. Melo, senin uykun mu geldi bebeğim? Melo, aşkım, oy, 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 gel, gel. Oh, çok ballı bu, çok, çok. Bir tane daha, bir tane daha. Oh, oh. Oy bebeğime, oy, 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 oy. Ben eve geldiğim zaman Melo kafesini böyle adeta kırar gibi kafesin içinde çırpınıyor. Yani ondan sonra ben açıyorum kafesini, direkt omzuma geliyor. Benim neremi öpse böyle, yani saçımı, yanağımı, gözümü, her yerimi öpüyor. Ondan sonra Melo'yla çok güzel vakit geçiriyoruz. Çok ilgi istiyor. Papağanlar çok ilgi istiyor. Hani böyle bir papağan alayım, kafesime koyayım. Kafesine koyayım. Orada konuşsun. İşte çocukları eğlendirsin. Öyle bir dünya yok. Yani papağanlar e, çocuk eğlendirmek için yaratılmış hayvanlar değil. Yani çok ilgi isteyen hayvanlar. Beslenmesi zaten hani çok böyle kolay değil. İşte bir kafese koydum. Palet yemini de içine attım. Öyle bir şey yok. Yani e, bunların vitaminleri var. E, ondan sonra verilmesi gereken işte tohumlar var. Bunları kesinlikle önlerinden eksik etmememiz gerekiyor. Yoksa ne var yani, bir tane yüz liraya kafes alırsın. bin liraya da bir tane papağan alırsın. bin yüz lira. At kafesin içinde dursun işte. Ondan sonra e, benim kuşum hastalandı. Benim kuşum konuşmuyor. Benim kuşum gözü şişti. İşte ur çıktı. İlgisiz kaldı şöyle. Tabii ki de konuşmaz. Yani o şekilde ben de konuşmam. Yani onunla hani böyle çocuğunuz beş yaşında altı yaşında oluyor da evde oynamaya başlıyorsunuz ya. Yani aynı o şekilde ilgilenmeniz gerekiyor. Yani şu hayvanın ne kadar ilgi istediğini şu anda anlayabilirsiniz mesela. Bakın. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Oy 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 benim papağanıma Meloma. Oy oy. Oy kuzuma ısırdı bakın abisi. Çok acıttı bu. Büyük bir papağan artık. Siz Melo'yu küçük bir şey mi zannediyorsunuz? Oh oh oh.